İşte bir de kendini geliştirmek önemli.
Hmm.
Yani iş yeri açtım, birkaç tane elemana bir idare edebilir de.
Yo, elemanla yapamazdım herhalde çünkü şey yani zor olurdu. Benim için zor olurdu herhalde. Evet. <clears throat> Bakalım şimdi. Süper. Şimdi ver coşku. Tabii ki coşku değil, vitamini veriyoruz biz. <laughs>
Değil mi?
Bakalım bakalım uçuralım şu cildi. Evet. Kırmızı kurdale, kör olasın Emine, indim derelerine, bilmem nerelerine. Kaytan bıyıklarını silsem nerelerime.
O şarkının da sadece orasını biliyorum biliyor musun?
<laughs>
Başka hiçbir yerini bilmem o türkünün de. Hangi mantıkla yazılmış bir türkü bilmiyorum da.
Vallahi espri. Bir de diyor kaytan bıyıklarını silsem nerelerime.
Ama eskinin türküleri hep böyle hani karşıdan karşıya şey hani bir de e, A kızlara bilmem ne falan.
Değil mi?
Hep o şekilde şey olduğu için.
Açalım bakalım, burun perdelerine girelim şuradan şöyle.
O burun var ya o burun biraz küçülse olsa keşke.
Hmm. Ama çok toparlandı bu da.
İşte ilkinden daha daha şey iyi. Kuş seslerini bile özlemişim ya.
Değil mi? Orada yok mu kuş?
Yo var, çok da var. Ama hani böyle şeyden evden dışarı çıkmıyorsun, şey yapmıyorsun.
Biliyor musun Covid on dokuzda hiç ses yoktu ya karantina sürecinde.
Hmm.
Yemin ederim her yerden ses, o bülbüllerin her bir kuşun farklı sesleri geliyordu.
En çok onlar zaten. Ay ne videolar çektim ne videolar çektim var ya.
Ben de çektim de şeyim doldu diye silmek zorunda kaldım. Dosyam çabuk doluyor.
Hava tertemiz. Tek kızdığım tıbbi atık şeylerini sokağa atmaları.
Değil mi o işte? Ne, mesela şey maskeler, eldivenler çöp atılıyordu.
Hmm, aynen aynen.
Sonuçta zaten hijyen açısından sana diyor ki maske, eldiven kullan ama sen onu çöpe atmak yerine sokağa atıyorsan yine sıkıntı.
İşte
Evet, süper oldu.
sayende.
Buraya verelim bunu emsin. Abimize geçelim. Hala versem yutacak yalnız. Bu ne fakirlik böyle? Hiç doyurmamışsın bunlara.
<laughs> Hakikaten ne fakiri.
<laughs> Burada da şeyimiz var ya, ona da ben bakıyorum.
Hmm.
Bayağı açtık çünkü bunu biliyorsun. Bu şimdi ne oldu biliyor musun? Her şeyini yazdık, biz toparlaması oldu bu şimdi.
Hı,
Son rötuşlar yani.
aynen.
Demiştim zaten sana da.
Ha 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 ha. Diyorum ya, yapmaya da bilirdin yani, Allah razı olsun.
Yo, olur mu, aşk olsun.
Peki.
Ama şey, yani saçının olması, kaşlarının olması da şu an cildinle tam bir bütün oldu.
Hı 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 hı.
Çok güzel oldu. Ya bu şeyde biraz koyu saç ve kaş şey duruyordu. Bariz bir görüntü veriyordu yani.
Evet.
Ama şimdi şunlardan,
Daha yumuşak.
değil mi? Daha esnek olmuş böyle.
Hı hı.
Hı. Kaşlarını ihmal etmiyorsun değil mi?
Yok, hayır.
Süper. Üç ay kullanman gerekiyor çünkü düzenli ki tam otursun diye.
Hı hı.
Biraz yukarı doğru kaldırsana, yüzüne gelsin.
Hı?
Kamera böyle getir, yüzüne doğru getir biraz. Getir, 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 getir. Bu tarafa. Evet.
Hı.
Bu Tuğba'nın yüzü görüyorsunuz değil mi?
Tamam.
Bebek ya. <laughs> Ben yaptım, patladı gitti. <laughs> Süper oldu. Son dokunuşlar. C vitamini vereceğim, kapatacağım şimdi.
Hı hı.
Sen, evet. Bu bitti. Acıkmış acıkmış.
Nemsiz bırakmamak gerekiyor demek ki. Hele vitaminsiz.
Kesinlikle. Gitme dedim ama gitmiyor, ne yapalım? Seni bensiz günahlar.
Sihirli eller.
<laughs> Süper. Güzel koktu değil mi? Y girdi ya.
Hı hı.
Dudaklarına da. Allah'ım Allah'ım yerim ben dudakları, yerim yerim.
Evet, bir yandan vitamin, bir yandan sevgi. <laughs>
Hepsini aşılıyoruz böyle.
Hmm.
Bir ampulün hepsini veriyorum tekrardan.
İyi bakmak gerek. seksen yıl, doksan yıl.
Aynen. Tam beş ampul aldı biliyor musun cildin?
İnsanla, hı, insanla beraber gidiyor. İyi bakmak gerek. Hele bir de yüz olunca.
Bak yan tarafını görüyor musun? Doldurdum.
Harika.
Bildiğin şuradaki açıkları. Dön bakayım.
Ay, harika olmuş ya. Hakikaten eline koluna sağlık.
Gördün mü? İlk seansta bile.
Bir kitapta okumuştum. Yüz insanın kartvizitidir diye.
Kesinlikle. Gülüşünüz sizin logonuz.
Hmm, aynen.
Yüzünüz sizin kartvizitiniz. Benim şeyde, hmm, Facebook'umda sayfamda kendimle birlikte var hemen. Resmimle birlikte birleştirmişim.
Ben logomu çok seviyorum yani gülüşümü.
Ha?
Gülüşümü çok seviyorum.
Evet, ben de çok seviyorum senin gülüşünü.
Ha, ağlarken çok çirkin olabiliyorum.
Bunu böyle kapatıyoruz şimdi.
Çok teşekkür ederiz.
Emdireceğiz. Şuradan alalım yukarıya bir.
Ay bütün stresim, sinirim gidiyor var ya.
Sen beni beğeniyorsun.
Hem de nasıl? Hangi birini sayayım?
<laughs> Ben de seni çok beğeniyorum. Allıklarını görüyor musun?
Hmm.
Bak bir.
Ay işte onlar çok şey ya zaten. Hani şu çizgi olmadan çok çok güzel. Harikalar yaratmışsın. Dudağın rengi bile değişiyor.
Ona da C verelim biraz. Senin bu dudaklarını ben ne yapayım böyle?
<laughs>
Vay süper olmuş baksana.
O hanımefendi tekrar döner mi acaba?
Efendim?
Dönse de görse. Az önceki hanımefendi diyordum. Dönse de görse.
Aynen. Mesela şey yapalım. Dermapen yapıyorlar ya işte biz kanattık diyorlar işte. O ciltte kanamış bir şekilde kalıyor. Ama benimkinde hani böyle bariz bir çirkin kırmızılık olmuyor.
Hayır. Seninki çok güzel gidiyor.
Bilakis
Hani mesela şimdi bu cildimin ilk hali. Ben iki üç gün sonra cildimin nasıl bir şekil alacağını biliyorum. Korkmuyorum da o yüzden. Hani tekrar tekrar yaptırdığım için üçünde de aynı oldu.
değil mi?
İşte birinci gün yanma oluyor, ikinci gün biraz şey oluyor, üçüncü gün kabuklanma oluyor. Geçen süreçte de o kabuklar dökülüyor, cilt tazeleniyor. Sadece yolmayacaksın. Ben artık süreci bildiğim için o yüzden şey yapmıyorum.
<laughs>
Bir de uslu bir şeyim herhalde danışanım. Hani yolmadır ya da ihmal falan.
Kesinlikle. Kendini, cildini tanıyan ve yapılan aşamaları tek tek takip edip gözlemleyen bir.
Hı. Hmm, O yüzden hani e, şey olduğu zaman hatta bunu böyle yapmalı mıyım hani çekmeli miyim falan diye sana sormuştum, mesaj atmıştım. Öyle bilgi alışverişi olmadan şey yapmıyorum.
Evet.
Ama hiç kan toplama bilmem ne falanla karşılaşmadım.
Süper. Duydunuz danışanımın sözlerini.
Kesinlikle. Vallahi eline koluna sağlık. Çok güzel oldu.
Nasıl olmuş?
Çok güzel olmuş. Cidden kendimi seviyordum, daha çok sevdim. <laughs>
<laughs> Budur. Kapatalım.